Merhaba arkadaşlar, Zekiye ile A'dan Z'ye YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kudret narıyla bu topuk çatlakları için yanık kremi ve bütün yaralar için sizlere bir krem yapmak istiyorum arkadaşlar. Malzememiz işte ocağımıza tavamızı koyduk. Kudret narını daha önceden kremini yapmıştım ben arkadaşlar. Yağını boşaltıyorum. Bir miktar, evet arkadaşlar. Hepsini kullanmayacağım. Bir miktarını kullanıyorum. Bunu böyle biraz ocakta ısıtıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ocakta bu şekilde biraz ısıtıyoruz. Ve içerisine arı mumumuzu ilave ediyoruz arkadaşlar. Arı mumu kudret narı yağının içerisinde eriyinceye kadar karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar. Çok harika, yani çok harika bir krem oluyor. Muhteşem diyorum. Kullanmayanlar bunun kıymetini bilmez. Kullanınca daha çok kıymetini anlarsınız inşallah. Yapması çok kolay. Daha önceki videomda bahsetmiştim. Kudret narı yapımında, kudret yağı yapımında sizlere bahsetmiştim. Evet arkadaşlar, bu eriyinceye kadar, arı mumu içerisinde eriyinceye kadar kavuracağız ateşte. Bu kremin özelliği arkadaşlar, topuk çatlaklarına el kremi olarak kullanırsınız. Yanıklarda, yanık yaralarınız varsa kullanabilirsiniz. İyileşmeyen yaralarınızda kullanabilirsiniz. Özellikle bu kremi yatak yarası için yapıyorum arkadaşlar. Birçok hastalarımız var. Yatak yarası oluyor çünkü sürekli yatmaktan. Bazı kremler bile fayda etmiyor yani arkadaşlar. Yatak yarası kremi gerçek aslı iyileşmeyen yatak yaralarını iyileştiren bir krem olacak arkadaşlar. Allah nasip ederse. Gördüğünüz üzere arkadaşlar eriyor. Bakın kayboluyor. Evet arkadaşlar.
Kısık ateşte olursa daha iyi oluyor arkadaşlar. Büyük bir parçaydı arkadaşlar, kayboldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere arı mumu içerisinde eridi. Kayboldu arkadaşlar. Ocağımızın altını kapatıyoruz arkadaşlar. Kapattık. Ve arkadaşlar şu an buz gibi suyumuz var. Evet arkadaşlar, bu soğuk suyun içerisine bu kremi boşaltıyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dondu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere kremimizin olmuş hali. Biraz beklemesi gerekiyor. İyice bir toparlaması için kendisini.
Evet arkadaşlar, şu an olmuş hali. Süzüyoruz. İyice suyunu süzdürdükten sonra arkadaşlar bunu cam kavanozun içerisine koyup arkadaşlar buzdolabında saklıyorsunuz. Ve buzdolabına koyduğunuzda arkadaşlar bunu günlük topuklarınıza, yatak yaraları olan hastalarımızın üzerinde yanığınız varsa arkadaşlar yanık kremi olarak kullanabilirsiniz. Çok güzel, muhteşem bir krem arkadaşlar, gördüğünüz üzere. El kremi olarak kullanabilirsiniz. Çünkü hücre yeniliyor arkadaşlar. Kudret nar zeytinyağı deyip geçmeyelim arkadaşlar. Çok güzel bir krem arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum tekrardan kanalıma abone olduğunuz için. Kanalıma abone olun ki yeniliklerden haberiniz olsun. Kanalıma tüm abone olan arkadaşlarımın iki dünyası cennet olsun inşallah. Allah'a emanet olun.